The carry, the one one, and the Grock.
Herkese dördüncü maçtan merhabalar arkadaşlar.
That's a solid two that Right now, ban away.
Hemen şöyle açalım kameramızda. Abi banlar bir anda açtılar böyle, tamam mı?
All these characters banned away.
Banları görüyoruz.
Considering and Grock too.
Kaja, Gloo ve Joy banı Echo'dan gelmiş. Karşılığında Kerry Fly.
Look at the entire draft. So, considering Valentina ultimate, because yeah, you have running
Kerry Fly nereden çıktı? Kerry, One One ve Grock banı gördük. Hemen tabii ki first pick olarak Echo takımı Yve pick'i tercih ettiler.
real world
Valentin açık. Valentin alınabilir şu anda. Panda ve Min'den bir pick bekleniyor.
that, and you can also all the Chou.
Burada Claude ve Chou pick'i gördük.
Two dive heroes, Chou and Claude.
Ee, ikinci olarak bakalım KarlTzy Sanford'a yerini verdi ve Yu Zhong pick'i geldi.
You mentioned the Valentina. I am thinking more about the Pharsa.
Burada BennyQT'den bir pick bekleniyor şu anda.
Remember game one, how was Echo able to beat the side of Team Hawk?
Bir Valentin gelmesi gerekiyor derken Harith tercihi geldi.
It was by picking up a Pharsa, but now Echo has two members that can also dive, provide that backline threat that they need, and maybe just counter the Pharsa picked up.
Ban atılabilirdi. Mantıklı. Mantıklı bir şekilde picklediğini gördük. Burada geriden bir pick bekleniyor. Gerçekten Harith bu e, turnuvada en çok banlanan hero'lardan birisi arkadaşlar. Gold Lane'de e, baya baya iş yapıyor.
But also, this early Harith. Very, I think the earliest Harith we've ever seen In M four.
Özellikle e, bu cennet düğü sayesinde, cennet düğüne gelen e, pasif sayesinde iş yapıyor.
At M four. One of those uh, very hyper type Granger jungle kind of situation. Where you pick a fast jungler, again, snowball, the described lineup come up like three or four times in this season.
Küçük itemi bayağı bir saldırı hızı arttırıyor arkadaşlar. Ve saldırı hızı arttığı için de tık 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 sürekli skill spamlıyorsunuz. Hadi bakalım geri. Ne pickleyeceksin?
So it's clear that these teams are momentum based, Yep.
Valentina çık. Yeğenim.
And then we'll see how they capitalize on pick Team Hawk before the banning phase.
Dayımın oğlu. Emmoğlu bak. Valentina çık. Duy beni.
Yeah, team signature playstyle is a lot of dive characters.
Telepati. Hadi. Aferin koçum. Aferin koçum. Doğru bir pick. Şimdi ne banlamaları gerekiyor arkadaşlar?
Coffee, you all
Bakıyoruz şimdi. Bakıyoruz şimdi ne banlamaları gerekiyor.
situation that you can go really, really Now, why I talk about the Granger?
Abi bir. Martis. iki. iki.
Because I mean,
Ee, Hayabusa banlanabilir.
Harith, Harris is right? You can go to side lane, but we haven't seen much of it.
üç. Fanny banlanabilir. dört.
Most of Harris go to the side lane and giving a lot of farm, a lot of pressure.
Ling banlanabilir. Başka ne ban olabilir? E, Grock banlamışlar zaten.
So Granger can actually thrive.
Ee, Atlas banlamaya gerek yok. Rakip alırsa Valentin var zaten.
I believe uh, Falcon was the one who actually used the Harith and the Granger.
Rahatlıkla iş yapar. Hmm, suikastçı harici bir ban şu anda yok ya kafamda.
That time around, the Granger.
Herhangi bir aklıma bir şey gelmiyor. Yani oynamam lazım. Evet, Martis banı geldi.
There's a lot of prio based on how waves.
Söylemiştim zaten. Bir Hayabusa, Fanny ve Ling banı görebileceğimi düşünüyorum.
By the gold lane,
Bu son üç ban bu şekilde olabilir. Heh, Hilda vermemek istemiş.
this combination too, still need that damage, and Granger works, right?
E, Hilda'yı çok tercih ettiler çünkü. E, iki oyundan birinde iyi kullandılar.
And so I'm looking at it too, thinking about the Granger, but stand out.
Diğerinde Q skillini açtığı için early'de baskı kuramadı ve oyun o, o şekilde gitti yani.
Also seeing the Hilda ban, again, is setting up for that vulnerable jungler, but can be the Granger.
Yoksa biliyorsunuz Hilda early hero'su arkadaşlar. Ondan dolayı problem.
Yeah, no, you respect the Min, right? You, you uh, the Min, the way that he plays.
Lola'dan bakalım ne bana gelecek. Lola, Lola. Hadi oğlum.
Granger so much. The one big danger that he if the peel
Ve burada bir Khufra banı geliyor. Yavi acaba banlayacak mı Fanny'yi?
melts quickly, the whole dive versus dive
Hmm.
Sizce? Bence Fanny, ooo, Hayabusa banladılar. Ben ee, Khufra bana atıp Fanny banlatıp Hayabusa almayı planlıyorlar diye düşündüm. Mantıklı bir hareket ama Fanny banlamadılar. Bakalım Fanny alacaklar mı? Karltzy büyük ihtimalle Fanny düşünüyor kendisi için. Bu yüzden Hayabusa banladı. Eğer rakip almazsa ben alacağım diyor abi. Eğer sen o piki almazsan o pik benim. Bak size yemin ediyorum şu an eğer o Fanny'yi almasın Karltzy direkt instalok atar abi. Bak direkt instalok atar. Ben öyle düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle de olabilir. Belki belki Ling de olabilir. Ling düşünüyor da olabilir. Karltzy'nin Ling'i iyidir. İyidir, iyidir. Fanny'si de eh işte. Şaka şaka, o da iyi arkadaşlar. E işte olur mu ya? Eko'dan bahsediyoruz burada. Karltzy'den bahsediyoruz. Bakalım ne geliyor burada. Hadi abisi. Ve burada bir Ling piki görüyoruz. Karşılığında da büyük bir ihtimalle Fanny görürüz ya. Hı? Görür müyüz? Chou var. Chou biraz sıkıntı Fanny için. Ee, Ling de tabii ki biraz sıkıntı. Valentin de aynı şekilde. Ling kastığı zaman e, Fanny'yi bir tık counterlayabiliyor ama Fanny de çok garip bir karakter arkadaşlar. Fanny'yi böyle sinirlenip bir anda iki alan bir ulti yapıp tek atabileceğiniz bir karakter. Ve burada Y S S geldi.
Granger, it's
Yi Sun-shin. Abi.
KarlTzy.
Bir şey söyleyeyim mi?
M four. My goodness.
Bilmiyorum. Rabi geldi burada.
Wow.
Büyük sıkıntı. Bence şu an pick deniyorlar. Bence. Bence pick deniyorlar abi. Abisinin gülü. Hoş geldin. Canım benim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Sigara içemedik. Kola içiyoruz. Gel bakalım.
Para kazan.
<gasps> Aferin aferin.
Sa sallamadım, sallamadım.
Nasıl getir. Evet arkadaşlar. Coca-Cola sponsoru değil ama. <laughs> Coca-Cola sponsoru değil ama.
Para kazandı bana yeniden nitro al.
Tamamdır abicim. Evet arkadaşlar, bir çekiliş yapıyoruz. Burada kaybeden tekine nitro alıyor. Şunu tut.
Ama bak. Bu sefer normal nitro. Klasik olmasın.
Ha, klasik olmasın mı?
Hı hı.
Normal nitro istemiş bir de arkadaşlar.
Klasik çok.
Boost olsun mu abicim? Boost'u. İki tane boost oluyor yani nitroda.
Ha.
Ver tamam ver. Hadi çık dışarı.
Yok yok. Normal nitro istiyorum.
Tamam hadi çık hadi. Kapıyı kapatın.
Uh, last pick, Phoveus. On paper,
Evet şimdi bir, bir de bir de yes. Abi harita kontrollemek için Phoveus almışlar. Son piki görmedim arkadaşlar. Burada birazcık kardeşlerime sohbet ettim.
dash in there, built into his kit.
Ve Phoveus almışlar abi. TEAMHAQ var ya böyle bangır bangır geliyor abi. Bangır bangır vura vura. Evet evet zıplayın abi, hoplayın. Mükemmel bir heyecan var. Mükemmel bir. Bak bak bak, bir de twerk atıyorlar bak aslanlarıma bak. Huhu.
And Team HAQ as we get ourselves ready. Let's hear it once again. Tennis Indoor Senayan for Team HAQ and for Echo in game number four.
Hadi aslanlarım. Hadi bakalım. Biz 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 biz.
Both teams are trying to get as much They both play really aggressive.
KarlTzy.
Look at Min.
Min görüş almaya çalışıyor. Burada geri hemen hızlı bir biçimde Blue'sundan başlıyor bakalım. Blue'yu kim daha hızlı alacak? Şu anda Sanford yardımcı oldu birazcık ama tabii ki Link biraz daha hızlı alacak. Ee, orman amblemiyle girmemişler. İkisi suikastçı amblemle girmiş. Hızlı bir biçimde Red Buff'a doğru döndüler. İkisi de Akdeniz fight olmayacak galiba. Chu'nun pozisyonu çok iyi ama yine de tehlikeli bir pozisyon.
Once again,
Şu an Yve ve Rabi burada hemen geri dönecek mi bakalım.
in is able to actually buy
Çalmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Burada flash'ını atmak durumunda kaldı. Acaba Yavi girecek mi oraya derken smite'ını atıyor hemen burada. Rahatlıkla öne geçti diyebiliriz.
And now it's getting so much vision.
Burada hemen ikili ormanına gidiyor. Y S S'nin mantıklı bir rotasyon bu arada. Bayağı iyi bir rotasyon.
Because you know where
Şu an ikili ormanını alırsa birazcık düşürecek level'dan.
so much rotation.
Ardından burada Red'e geldiler. Red buff alabilecek mi diyeceğim ama Smite'ını çok kötü attı. Smite'ını ne attığını bilmiyorum. Geri'nin. Geri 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 ah be geri. O Red'i çalsaydın mükemmel olacaktı ama geri büyük bir hata yaptı. Ardından geri çıkmak durumunda kaldı. Eğer Red'i çalmış olsaydı, eğer Red'i çalmış olsaydı orada kan gövdeyi götürürdü arkadaşlar. Zaten First Blood çıktı. Mini kestiler ama iki kill, üç kill belki çıkabilirdi ya oradan Link sayesinde.
Yeah, very accurate. Now fifteen seconds before the turtle. Min is level
Üst koridora döndü. Y S S'yi düşürmek istedi ama düşüremedi.
actually from the side of HAQ, and you have more, I think, oh, the same thing about three level threes from side of Echoes.
Hemen şöyle bir bakalım.
Now with the late game scaling, this is looking good actually to the favor of Echo.
Burada Benny Q T Gold koridorunda Claude'u da X P'ye göndermişler.
Here we go.
Mantıklı mı? Gibi gibi değil. Ama Phoveus'un e, early
He got a first blood.
Sanford'dan burada bir ulti geldi ama gereksiz bir ulti oldu.
Side first, the mid control is fully
Hiç gitmediler bile. Herkesin görüşünü almak için yaptığı bir
Is this Yi Sun Shin going to actually snowball?
oyundu.
Is this going to change uh, the landscape of our metagame? But again, it's been what, two minutes and a half? Two minutes and a half.
Hemen Y S S'nin ultisini gördük.
Hotness again.
Not yet.
Acaba bir buff çalma görebilir miyiz Karltzy'den ultiyle?
Is it gonna change? We don't know because
Ling'in farmı iyi. Level olarak da önde. Ufaktan bir öne geçmiş. Burada Sanford'un ultisinin olmadığını biliyorlar ama taşlaştırı var. Taşlaştırı geldi burada. Ardından bir hasar daha. Burada Geri'nin üç kılıcı hızlı bir biçimde toplayıp kestiğini gördük. Güzel bir kılıç dansıydı. Dördüncü kılıca gerek bile kalmadı arkadaşlar. Alt koridora şu anda Claude'un döndüğünü gördük. Ee, base atıp Early'de evet e, mantıklı bir trade yapmışlar bu arada. E, alta Phoveus'u gönderip üste e, hızlı bir biçimde Claude'u dört yapıp diğer farmlardan hemen geri kalmaması için aşağıya göndermişler. Güzel bir e, change, güzel bir e, swap tercih olmuş early'de. E, aynısını Todak da yapıyordu biliyorsunuz.
By the way.
Gerçekten Malezya takımları bu oyunu üst düzey oynuyor arkadaşlar. Bakın. E, evet oyun Filipin'den dönüyor. Filipin'de e, bayağı iyi oyuncular var ama e, taktiksel anlamda e, Malezya ekipleri biraz daha farklı oynuyor arkadaşlar. Meta'nın e, gerçekten yönünü değiştirebilecek şekilde oynuyorlar.
Yep, about twenty seconds away.
Burada Valentin'in hemen Yve ultisi aldığını görebiliyoruz.
To do it, 'cause again, they did pop that left, uh, part of the map for them. The top lane tier one. Bottom lane though, what's
Alt koridorda durum neymiş? Şöyle bir bakalım.
given that they have
BennyQT ve Panda'nın ufak tefek trade'leri, ufak tefek şakalaşmaları var. Üst koridorda şu anda Chu'dan bir tekme görebilecek miyiz? Burada e, Rabi'yi ultiliyor. Ardından bir taş taştır. Min'in üzerinde, Min'in üzerinde derken Yavi'yi kesiyor. Burada e, pasifi çalışmadığı için sıkıntı yaşıyordu derken Kartezi'yi de kesti. Turtle'ı aldı geri. Ardından Sanji'yi de kesiyor. Diyecektim ki Sanji'den güzel bir flash. Ardından buraya Sanford'un geldiğini görüyoruz. Devamında burada pasif çalıştıracak. Arada kalıyor. Güzel bir giriş. Min hemen burada Sanford'u vurmaya devam ediyor. Pasifi çalışırsa çok büyük sıkıntı olacak. Burada Min'i düşürmeden gitmiyor abi. Ben ölsem bile sen de öleceksin lan diyor ve orada can veriyor abi bu şekilde diye gidiyor. Hemen şöyle midimize geldik. Geri tabii ki midi hızlı bir biçimde itti. Devamında şöyle bir farka bakalım abi. Bir level fark halen var. Ee, dediğim gibi belki Karteezi işte bir iki buff çalarsa e, rahatlayabilir. Şu anda aşırı kumar oldu. Dediğim gibi e, büyük bir ihtimalle bu maçı da e, TEAMHAQ kazanabilir. Çünkü pickleri çok iyi. Çok üst düzey. E, Min'in yani Chu'nun birini tekmelemesi, yani mesela örnek veriyorum BennyQT'nin eğer saflaştırı yoksa e, bir ulti ile çıkartılması demek e, oyunu birazcık sıkıntıya sokabilir. Ama hasar olarak gerçekten çok üst düzeyler. E, yani problem yaşamazlar. Burada Rabi ultisiyle Rabi'yi çekti. Devamında hemen bir e, stun daha geldi. Ama Panda, Panda çok geride kaldım be yavrum. Burada Karteezy'nin düştüğünü görüyoruz. Geri ultisini basıyor. Devamında hemen kılıçlarını toplayıp duvara çıkıp kaçacak. Geri mükemmel indi. Ardından mid koridoruna inip hemen minyonları temizliyor ve devamında da geri çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir e, buff çalış gördük burada geriden. Gerçekten canım aşırı derecede Ling oynamak çekiyor. Bu arada kolektör kostümü aldım arkadaşlar. Tabi e, şimdi şey diyeceksiniz. Abi o kadar kostümüm vardı. Ling kolektörüm yoktu. Evet, maalesef Ling kolektörüm yoktu arkadaşlar.
Hemen şöyle bakıyoruz. Minin burada bayağı bir canı gitti. Yavi derken orada Yi ultisi sayesinde Yavi'yi pardon e, Mini kestiler ama galiba orada bir e, ufak bir e, sorun vardı. Ondan dolayı tepki veremediler. Bir şey oldu. Bir game pause aldılar. Ufak bir teknik aksaklık arkadaşlar. Bakalım, bekliyoruz şu anda. Team HAQ tarafında evet şu anda telefonda bir sorun var.
For you, and that's exactly what Yao did.
Telefonu değiştiriyorlar galiba.
Find it unoffended.
Ee, orayı acaba geri alırlar mı diye çok merak ediyorum ya. O sahne çok çok riskli bir sahneydi ya.
Could this be
Eğer teknik sorunsa bence düzeltilmesi gerekiyor ama işte nasıl geri alacaklar abi?
that, you know,
C S G O'da mesela round geri alıyorsun bir round ama MOBA oyunda yapamazsın ki abi ya. Yoksa yapılıyor mu arkadaşlar? Hiç gördünüz mü turnuvada? Ben görmedim.
I'm seeing Benny Cutie. I have my eyes on the storm.
Üzücü bir durum gerçekten bakın. E, maçı bu kadar iyi bir şekilde taşımışken böyle bir e, teknik arıza yüzünden eğer oyun comeback olursa ben e, hani rakibimiz, düşmanımız bile olsa üzülürüm arkadaşlar. Gerçekten hak emek e, araya girer yani, gerçekten girer.
And they gotta start shutting down Right now they're doing a great job at shutting down KarlTzy.
İki tarafında aynı şekilde. Neyse.
Benny.
Kola içmeye devam arkadaşlar. Kola iç, kolamızı dolduramadık.
He's been scaling
Tekini İbo'ya verdik. Kendi kolamızı dolduramadık arkadaş. Bu nedir ya?
Well, as a laner that has his turret taken down already,
Abi bizde her şey doğal. Gördüğünüz gibi kolamız bile doğal. Fabrika çıkışı değil. Gidiyoruz bakkaldan alıyoruz. Bakkal kendi üretiyor arkadaşlar.
But at this point, you gotta think, like, Ling is four zero and one. You know, it's even a bigger threat.
Şaka şaka fabrikası.
Y S S is only scaling off. You know, like, uh, it's obviously gonna get more damage.
Şerefe arkadaşlar.
But I mean, Ling is still gonna one-shot him going to the late game.
Oğlum vallahi bunlar psikopat ya.
Threat at the same time, like, where are you gonna dash?
Yeah, given that three
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Pause'umuz bitti. Hemen oyuna kaldığı yerden devam ediyoruz. iki K farm öndeler şu anda. Team HAQ ekibi geri hızlı bir şekilde Turtle'a girmiş durumda. Bir Turtle'ı rakip bir Turtle'ı kendileri almışlardı ve burada ikinci Turtle'ı da yine kendileri alıyorlar. Totalde üç tane Turtle alınmış oldu bu oyunda. Hemen bakıyoruz. E, Y S S farm atmaya devam ediyor. Bu gerçekten e, dikkat dağıtan bir e, durum arkadaşlar, biliyorsunuz. M üçlere bunu yaşamıştık. E, EVOS e, Endonezya'ydı galiba.
five games.
EVOS Endonezya'yı, yani gerçek EVOS'u yenebiliyorduk. E, bir kere yendik. İkinci maçta birazcık e, EVOS pause alındığı için sıkıntı yaşamıştık.
Kills early on. I just don't
Acaba onu alabilecek mi derken Panda burada hemen çalıyor. Devamında stack almaya çalışıyor.
feel like KarlTzy
Ufaktan bir Uuu, ufak değil ya, yüzde altmış canı kaldı.
even in the
Min hemen burada Athena alıyor. Karteezy'nin on level olduğunu, Ling'in ise on iki level olduğunu görüyoruz. Burada red buff'ını da çalıyor.
Speaking of dive, bottom lane, Gary
Hem blue hem red buff'ını çaldı bir herkes.
I mean, just Finding push after
Eğer early'de de çalmış olsaydı oyun buraya kadar, şu an inhibitöre kadar dayanmışlardı arkadaşlar. İnhibitörü bile almışlardı diyecektim ki ve üstten ikinci kulede gitti. Dış kuleler zaten gitmişti. Şu an sadece mid dış kulesi var. Bakalım middeki dış kuleyi alabilecekler mi? elli saniye sonra Lord var. Bakalım neler olacak elli saniye sonra.
seven hundred gold compared to the Claude, which is still standing at
Evet, üç K öne geçmiş durumdalar şu anda. Yavi görüş almaya çalışıyor. Tabii ki Lola da görüş vermek istemiyor ama istese de istemese de veriyor. Ee, Harit Harit'in en büyük counterlarından birisi arkadaşlar. Hem Khufra hem de tabii ki Phoveus.
So much damage and even true damage coming off the endless battle.
Yeah, this is only gonna be scary and scary as Team H A Q continue to extend a control in the game. twelve seconds before Lord. The, the thing about the Ruby pick is Ruby's early game is really not that strong. They're not too much C Cs.
Alt koridorda şu anda Lord'un çıktığını görüyoruz. Kartizi acaba direkt girecek mi? Direkt girmeyi tercih ettiler. Rabi ufaktan bir görüş almaya çalışıyor. Ulti geldi burada. Van, e, Valentin e, Y S S ultisi almış. Burada Yve'in ultisinden kaçmaya çalışıyor. Mim burada bozmak istedi ama tabii ki Yve'in ultisi bozulmuyor artık. Arkada Rabi'den bir hasar. Mim'in şu anda çok fazla hasar yediğini görüyorum. Panda'yı kesti orada Sanford. Sanford'u da tabii ki Mam kesti karşılığında. Lord'u kimin aldığını görmedim ama burada Lola arada kalıyor. Lola'yı da kesiyorlar ve tabii ki Lord'u e, Team H A Q ekibi almış arkadaşlar. Şu anda e, iki kişi verdiler. Bir kişiye karşılık bir de Lord aldılar. Mid'i tutmaları gerekiyor. Şu an Ling ve Valentin hızlı bir biçimde mid koridoruna geldi. Yavi'nin ultisi var. Yavi'nin ultisi demek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey demekmiş. Burada geriyi tutacağını zannettim ama maalesef ki tutamadı. ECHO için bu çok kötü oldu. Şu anda Min hemen görüş almaya çalışıyor. Akdeniz'e oynayacaklar mı? Oynamazlar herhalde. Üst koridordan şu anda önden tutmaya çalışıyorlar. Sanford ve Sanji artı bir de Kartizi. Min hemen yaklaşmaya çalışıyor. Burada birini düşürebilecek bir flash'ı var mı? Flash'ı yokmuş Min'in. Aslında Sanford'u ya da e, Kartizi'yi atabilirdi derken burada Yavi'ye atıyor. Yavi'ye atmasına gerek yoktu ki. Mid koridorunu hızlı bir biçimde almaya çalıştılar ama burada arada kalıyor Min. Pasifiyle birlikte ölüyor. Geri'nin şu anda canı çok az. Arka planda Lola'nın da canı çok az. Poveus zıplamaya devam ediyor. Poveus bir can bir daha zıplıyor ama havadayken aşağı iniyor ve tabii ki burada mükemmel bir hasar çıkardı Panda ama
Benny and Sanji get
istediği şeyi tam yapamadı Panda. Eğer Harit'i öldürmüş olsaydı istediği her şeyi yapmış sayılacaktı.
Sanji coming in. That's the base.
Dakika daha on otuz. Bütün inhibitörüne dayandılar diyebiliriz. Mid koridorunda açıyorlar. Burada Benny Q T hemen Q ile hasarı vurmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Mikrofon biraz patlıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
I'm feeling the problems with the Yi Sun-shin now. Again, you have Shin, you have the Harith. They both need to hit their opponents for an extended period of time.
Y S S ultisini attı.
They're pure D P S.
Panda'nın hasarı gerçekten oturdu şu anda.
Setting up,
Yeah, and also they
Az önce nasıl bir hasar vurduğunu gördünüz midde.
much pressure on the map.
Gerçekten çok hızlı eritebilen bir şampiyon Claude.
Ling is able to split push, find more tower, proc the, the high ground, the, the high ground tower's passive as well. I mean, this is too much pressure from all over the map from Team H A Q.
Min'in görüşünü aldılar burada.
Draft that Echo has is not
Karşı çalıda
I agree. I, again, I was, um,
halen görüş almaya devam ediyorlar.
Shin, right?
Min'in.
The damage, even
Yavi ile selam aleyküm aleyküm selam diyorlar. Baba, baba, baba. Chu'yu oradan çıkarmak istiyor ama tabii ki Chu da durumun farkında.
I was willing to give it was a nice way to kinda, you know, stop.
Yavi tabii ki çekindiği için geri çıkıyor. Arkası yani şurada arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şuradaki çalıda olabileceğini düşünüyorlar. Yavi buraya gitti ama Chu da oradan çıkmıyorsa şu çalı veya şu çalıda olabilirler. Ondan dolayı korkuyorlar. Görüş olmadığı için şu anda üç kişi görüş ala ala gidiyorlar. Ling hemen üst koridora gitti. Lord öncesi mükemmel bir rotasyon. Hemen burada ufaktan bir itti Backdoor için. Yuzong'u buraya köle etti arkadaşlar. Bakın şu an hepsini itmeyerek Yuzong'u buraya köle etti. Yuzong eğer buraya beklemezse e, Lord, Lord Fight'ında bir milyon daha, bir wave daha gelecek. Şu minyonları kesip e, rahatlıkla inhibitor gidebilecek.
Again, it's that wave control from Team Hawk, right? They're able to actually slow push the waves, and they're gonna be able to create so much pressure onto that X P lane where Echo is not really able to respond to their play.
Şu an Yuzong da gitmedi. Bakalım üst koridordan bir e, ulti geldi burada. Şu anda Ling'in orada olduğunu biliyorlar. Ling'in buff'ının da olmadığını biliyorlar.
There's always that spread pushing, and also that Lord take is constantly Echo.
O yüzden hemen Yuzong üst koridora döndü. Burada Akdeniz'in görüşünü de aldılar.
Echo at this point to maybe they just
Lola görüş almaya çalışıyor burada W'siyle. Kimsenin olmadığını anladı. Arkasında Claude olduğu için girebiliyor çalılara rahatlıkla.
for a five v five.
Çünkü Claude e, o havadayken, kalkan çalarken
It's not a fifty fifty, it's more of a seventy thirty stands.
That
rahatlıkla eritebilir. Yuzong'un görüşünü aldılar aslında. Hızlı bir biçimde girebilirler ama Yuzong yaklaşıyor şu anda.
As you mentioned, it's a hard decision.
İlk etapta İlk etapta Yuzong'un e, ultisini almaya çalışacaklardır.
I wouldn't even
Yavi burada gizden basıyor. Derken Yavi'den çok güzel bir ulti. Peşine buraya ölümsüzlükleri gidiyor Minin şu anda. Ardından burada bir ulti. Min orada aradan kaçabiliyor ama Sanford'un taşlaşlarıyla birlikte Man'ın öldüğünü gördük. Peşine Lola hasar vermeye devam ediyor. Peşine Yavi'ye burada vurdu ama e, tabii ki BennyQT'nin hemen ikinci skill ile kaçmadığını görüyoruz. Eğer kaçmaya çalışsaydı büyük bir ihtimalle orada Povius'un
Echo, they lost a lot of H P there. Now it's still, despite that pick, who has more pressure on the Lord.
sıkıntılı hasarıyla karşılaşacaktı.
But Echo, they're using this man advantage really well.
Sanji gerçekten Q skill ile kanser
Forcing
Uh, speaking of
olduğunu söyleyebilirim. Sanji'ye geliyor burada geri. Hemen hızlı bir biçimde geri çıktı. Devamında Y S S'den burada bir hasar. Şu anda Sanji, BennyQT ve Yavi yan yana. Yavi'nin canı yüzde elli. Yuzong yukarıdaki koridora gidiyor inhibitor gitmesin diye. İnhibitörün şu anda canı bayağı azaldı ama Yuzong'un görüşünü aldıkları için rahatlar. Yi burada bir ulti denemesi. Bakalım alabilecek mi? Geriden güzel bir çarp geldi, ardından ulti. Min'den çok güzel bir ulti. Burada Y S S yani Karltzy'ye süper bir fokus geliyor. Burada aradan kaçmaya çalışıyor ama gerinin öldüğünü görüyoruz. BennyQT Monster Kill oldu. Shutdown verdi burada tabii ki. Ardından Sanford'a fokus olmuş durumda Panda. Panda bakalım burada acaba Sanford'u kesebilecek mi? Burada slow verdiğini görüyoruz Sanji'nin ama şu anda şu anda tek bir minyonla Team H A Q ikinci oyunu da kazanabilir. Dediğimiz gibi burası için Y S S kumar bir pikti. Hem e, gördüğünüz gibi pasifleriyle Y S S'nin pasifi e, Lola'yı sürekli tetikliyordu. Lola burada ölmedi ama Manda tabii ki onu orada bırakmıyor.
Dishing out damage, poking them down.
Claude rahat şekilde mid inhibitörünü açtı. Oo, Yavi'nin ultisini dodge'ladılar.
I'm offended.
Sanji bu arada çok güzel, çok güzel korudu. Ee, oyun bitebilirdi ama e, güzel oynadığı için burada bayağı bir plays gördük arkadaşlar.
All at the same time,
Pavos yaklaşıyor. Pavos yaklaşırken Lord'a hızlı bir biçimde girdiler. Şu anda Min birazcık slow yedi. Devamında arka tarafta Man tek yedi. Burada Min'i de kesiyorlar. Bir double kill geliyor BennyQT'den.
And one.
BennyQT'nin hasarı mükemmel derecede oturmuş. Üst koridoru tut. Alo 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 alo. Mid üst inhibitör de gitti arkadaşlar. Mid e, inhibitörü zaten gitmişti. Şimdi alt inhibitörü almaya çalışacaklar ama üstün gitmesi demek şu anda Lord burada arkadaşlar. Bakın Lord bu koridorda olduğu için şuranın gitmesi demek Team H A Q için görüş üstünlüğü demek. Bakalım ne olacak abi. Bakalım ne olacak.
which allows you to know, okay, is the link split pushing?
Şu anda midi istiyorlar deli gibi. Burada Yiv'in yine ulti açtığını görüyoruz. Geri olay yerine dahil oldu ama geriyi burada ultisiyle mükemmel çekti. Bir shutdown daha geliyor. dört yüz gold oldu abi. dört yüz gold. Orada BennyQT'ye yazdı dört yüz gold gördük. Mükemmel bir shutdown daha gitti. Şu anda Team H A Q elindeki oyunu buradan geri döndürecek galiba. Panda'dan süper bir hasar. Mid koridorunu mükemmel tuttu ama Yavi burada Chu'ya karşı ufaktan bir hasar. Ama başarılı bir çekiş olmadı.
Echo not out of the woods just yet.
Y S S'nin farmı oturmak üzere arkadaşlar. on beş seviye olmuş. bir dört on oynuyor şu anda kendisi. Yalnız BennyQT dokuz bir bir oynuyor arkadaşlar. Mükemmel bir K D A'ya sahip şu anda. Mükemmel bir K D'ye sahip. Burada Ling'in buff'ını almak istediler ama Ling'in buff'ı sıkıntı. E, Valentin burada ultisiyle üst koridor şu anda gördüğünüz gibi bir backdoor görebilir miyiz acaba? Ben yerinde olsam Geri'nin üst koridordan giderim. Hemen burada Min'in ölümsüzlüğü gidiyor. Arkadan Lola geldi derken şu anda arkaya gitmeye çalışıyor ama maalesef istediğini yapamıyor. Burada BennyQT, BennyQT kayarak gidiyor. Kayarak gidiyor ama burada öldüğünü görebilir miyiz? Göremedik. Lord çıktı. Şu an bütün kaynaklarını harcadılar. Herkesin ultisi gitti abi. Hemen Lord'a mı girecekler yoksa herkes base atıyor. Herkes base atıyor. Burada Lola'ya bir deneme yapacak mı? Lola'ya bir deneme yaptı. W'su, W'su olmadığı için bir şey yapamadı.
Gerçekten e, bu arada bir backdoor e, düşüncesi vardı ama çok fazla baskı kurdukları için ve Ling'in buff'ı e, üzerinde değildi galiba, tam emin değilim.
Hawk has a tendency to go a little bit sloppy mid to late game, right? Sometimes we saw that being punished heavily in the previous game. And this is moment where they have to hold steady and go for the next objective.
E, duvardan en fazla şu anda BennyQT'nin olduğu duvara kadar gelip buradan buraya geldi.
Chao, right, who had and Lola jump by themselves, disconnected from the team that were of Hack, who plays very
Sonrasında da aşağı indi ya da karşı duvara şuraya geldi. Buradan hemen aşağı indiğini gördük. BennyQT'nin gerçekten şu an çok fena kalkanı var.
series so
Yawi again finding Panda, but Panda's gonna be able to actually dash out.
Derken Panda arada kalıyor burada. Panda tek bir hit daha yer söyleyecek. Ölümsüzlük aldı son saniyede ve hemen ultisiyle birlikte olay yerinden kaçıyor.
Benny again, the damage right now, waiting for the Ruby pop. In the back line is that the
Burada fırlasını da bastı galiba. Yok, flash'ı varmış.
Yawi with no I'm offended cannot actually peel for a scene.
Çok özür diliyorum. Ee, Sanford'un hemen burada ulti açarak geldiğini görüyorum.
Lola flying forward again on the back line.
Lola'nın çok fazla can çaldığını, kalkan çaldığını görüyoruz.
Onto KarlTzy, but still be able to kite away. You can see the damage being placed on.
Peşine bir taşlaştır. Burada Q ulti ile birlikte girmeye devam ediyorlar.
Lola still trying to here.
Bir ulti geliyor burada Lola'ya.
KarlTzy finally finishes him off, but Sanford falls as well.
Kartiz'den hasar. Sanford'u düşürdüler. Kartizi burada Sanford'la Lola'nın takasını kazandılar mı?
Both of the X P laners taken down, but the real world manipulation comes down. Consider I'm offended.
Bakalım ee, neler olacak.
Team HAQ trying get an opening here around the Lord.
Şu anda Claude da Claude da BennyQT'nin yaptığını mı yapacak?
Gonna be taken low.
Hemen mid koridorunu itiyor.
On the flank, Panda in mid lane, looking for the base.
Arka taraftan Sanji geliyor.
Right comes in.
Burada Yavi'ye düşürdüler. Sanji'yi de düşürüp acaba bir backdoor mu gelecek midden? Valentin Y S S ultisiyle base attırmıyor. Şu an bir milyon girerse oyun bitecek. Burada Jerry ve Panda hemen attılar her şeyi ama kule fokusuyla oyunu kazanan Team HAQ oluyor ve skor iki iki oluyor abi. Mükemmel bir comeback attılar. Aynısını BennyQT'nin yaptığı pozisyonun aynısını Panda bu maç yapıyor. Mid'den backdoor atarak resmen böyle yara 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 gitti. Sanji durumun farkındaydı ama Yavi de farkındaydı. Yavi'nin ölümsüzlüğünü alıyor. Ardından tabii ki tabii ki Valentin'in mükemmel e, planını unutmamak lazım. Şimdi Meni Man'ı iyi izleyin arkadaşlar. Bakın.
Trying
Bakın Y S S ultisi alacak. Hazır mısınız?
around the Lord. Yawi gonna be taken low.
Bak.
On the flank, Panda in the mid lane, looking for the base.
Hazır mısın?
Right now,
Geliyor şu anda bak, Y S S ultisi aldı. Base attırmıyor burada.
finishes mid
Ölü, ölse bile bakın ölse bile takımı için burada base attırmadığı için oyunu bitiriyorlar abi.
minion.
Hiç önemli değil. Ölebilirim diyor. Kartizi burada smite atıyor ama işlemiyor abi.
Will end
İşlemiyor abi. Gerçekten gerçekten turnuvaya yakışır bir heyecan.
the tournament.
Yani mükemmel. Yani yakışır bir heyecan da yakışmayan bir oyun. Heyecan gerçekten dorukta. Skor iki iki oldu. Gerçek bir Bo beş maç izliyoruz arkadaşlar. Bu maçın kazananı lower ve upper bracket'ta belli olacak.
Oh my god, what a play! The Echo style onto own base.
Ee, umarım e, umarım Team HAQ kazanır. Ee, ama ECHO favorim.
Now,
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ECHO alttan baya böyle yara yara gidebilir.
not enough.
Skor şu anda iki iki. Bakalım neler olacak abi. Team HAQ.
What a series, man. That's all I have to say.
Bence bence ECHO <laughs> Team HAQ taraftarlarına bakın ya.
What a series.
Mükemmel abi, mükemmel. ECHO ile birlikte birbirlerine atışıyorlar. Gerçekten çok e, sıcak bir ortam. Keşke orada olabilseydim. Her ne kadar anlaşamasak da beden diliyle anlaşırdık arkadaşlar.
One half of the
Mükemmel ya gerçekten heyecan dorukta.
have been able to pull that off.
Pek de bir şey diyemiyorum açıkçası. Her şey ekranlarda. Gözlerim yaşardı gerçekten.
Man, oh man.
Like atmayı unutmayın. beşinci maç ile karşınızda olacağım.
Started off as a dominant run.